Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda City Block serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uzun zaman oldu. Yaklaşık bir ay oldu. Bu serinin bölümleri nedense bir ay arayla geliyor. Ben de bilmiyorum neden böyle olduğunu. Her neyse, bugün City Block'ta taksicilik yapacağız. Hadi başlayalım. Hemen taksimize binelim. Evet, şu kamera açısı dönmesin. Sesimizi bir kısalım. Çok ses gelmesin. Hemen rotayı takip ediyoruz. Evet, oyun güncellenmiş arkadaşlar. Arabanın tekerlerinin döndüğünü görebiliyorum. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Hemen şöyle. Evet, çok güzel bir araba sürüyorum. Harikayım yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hayır, sen yolun <laughs> ortasında ne duruyorsun? Dayıya bir çarptım, arabayı park etti resmen. Ne oluyor? Millet hep yolun ortasında duruyor. Gel bakalım abi. Abi binsene, niye arabanın önünde duruyorsun? Abi millet niye yolun ortasında duruyor ya?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya. Siz biliyor musunuz? Siz de bilmiyorsunuz. Ama bilmemek ayıp değil.
Hemen şöyle. Allah, bura yol yokmuş.
Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı. <laughs>
Hemen şöyle yardırıyoruz arkadaşlar. Allah. Abi ne saçma, oraya kadar gitti, orada mı çarpacağı tuttu arabanın? Evet, çok güzel dönüyor tekerleri ya. Hoşuma gitti tekerlerin dönüşü. Allah. Abicim önümden çekil.
Çık önümden! Gerizekalı! Nerede geçiyorsun?
Bu yolcumuzu bırakalım şöyle. İnsan abi. Evet arkadaşlar, taksicilik görevi bu şekilde. Görev aynı şekilde kaldığı yerden devam ediyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.